Yine zemin ve hava çatışmaya gayet uygun. Bize de bacırı vermiş. Of, yapıştırır geçeriz şimdi ya.
Hadi bakayım. Ben de Romero'mu aldım. Aa, Daily'yi almayı unutmuşum. Davant'a da yakınız. Davant'a da gideriz. Adam var mı acaba?
Oo. Karga tuzak kurmuş, kargaya bak. Biraderim için. Biraderim için. Lan koş koş. Allah'ıma kitabım bazen basmıyor ya. Anlamıyorum yani. Neyine basmıyorsun? Yani mesela ayran dökmem mi sana?
<laughs>
<laughs> Buna mı gocundun ya? Olabilir böyle şeyler. Ne yaptı? Et kafa.
İyi bari hadi healing'e. Ben bir an Kıbrıs'ı bırakacak diye çok korktum.
Oo, bize yine koşturacak.
Bence Healing'de boss. Ya da Scooper'dadır kesin.
Aa, kesin oldu ya.
Ama Selman yok. Scooper'da değildi bence.
Ne diyor? When the move open areas your areas. Hala bana şey veriyor ya. Yardım bildirimi gibi bir şey veriyor hani. Hala oynayamıyorsun diyor resmen oyun.
Yok, onu kapatıyorsun ayarlarda.
Ha, bilmiyorum ben onu. Bu hayvan çitleri kırmış bak, görüyor musun baba?
Yazık çok var ya.
Mahvetmiş. Mısır tarlasını da mahvetmiş. Baba arkadaşını çağırdı. Gel lan. Kafes kafalı senin.
Selamun
Burada mı?
galiba öyle. Abi o şeyde ya. Scooper'da belli.
Of. Lan koş koş bitmiyor yol ya. Benim adamlar da hep ciğersiz çıkıyor anasını satayım.
Karga var.
Belli abi sıfır ya.
Götüm götüm bizi oraya götürüyor ya. Nerede lan bu?
Oh.
Diğer Clio. Ha, bu tarafta.
Buraya gideceğiz şimdi.
Karga var.
Şimdi çalıştıracağım. Maksat muhabbet olsun. Hadi gidelim.
Ördek var. Lan burada adam mı var? Yok yok. Harbi tetiklememişler. Ormanda Alice Farm'da bir pusu var gibi ama. Burada çatıştığımızı hatırlıyorum çünkü bir. Aha.
Tamam, Alice'de adam var.
Evet belliydi belliydi.
Çok ses yapmadan girelim.
Aynen çok ses yapmayın.
Yaklaşalım da çok ses yapmadan.
Şunun arkasında hemen. Gördüm şuraya geçti. Ama otlardan tam göremiyorum.
Tamam gidelim. Ben gidiyorum.
Bu otomatla uzaktan vuruluyor mu abi adam?
Valla çok sekiyor. Bir tık belki mermi 3 mermi falan atarsın. Size mi sıkıyor?
Bilemiyorum ki bir yere sıktı.
Bilmiyorum.
Suda da anasını sattığım şey var.
Yani çalış. Çok uzaktan sıkma. Ya vurursun da işte. Canı dip olur ölmez. Mermini çok fazla harcarsın. Yani değecek atışlar yap yani. Şu an neredeler?
Yani sağa doğru gittiler. O evin sağına doğru gitti.
Tamam. Köpekler çok şey yapmadan biz de geçelim oraya. Ha, Clue ses yapıyor tamam. Clue'ya gitmişler. Bu zombi. Zombi orada duruyorsa bunlar Clue almamış ki.
Hayda. Port Rico yani çok da farklı bir yer değil.
Allah. Hadi peşlerine gidelim arkalarız onları.
Bizde buradaki adam arkada mı kalmıştı o zaman?
Muhtemelen öyle. Clue'yu alıp gitmişler. Clue içeride sanıyordum. Dışarıdaymış.
Ya bu bizi arkalayacak ya hissediyorum.
Evet. Önümdeler.
Daha yeni geçtiler buradan.
Bence iki takım var şu an. Bir beni kesti. Biri de gidiyor şu an onlar.
Dur. Atı kişnetmeyin. Burada çok yakınlar.
Artık işletme. Burada. Gitti.
Hı hı. Az ilerle.
İlerlediler. Aynen ilerlediler.
Burnumun dibindeler lan. Şuradalar hemen.
Çatışmaya girdiler.
Birine vurdular dışarıdan. Biri burnumun dibinde.
Camda vurdum. Vurdum.
Güzel. Ben sen sıktın, ben vuruyordum.
Ama beni vurdu. Ben de refleks olarak vurdum ya. Adam bana sıktı böyle cama direkt. İsabet alıp vurdum yani. Bir kişi daha var onlardan ya.
Yalnız değiliz otomatçılar.
Nerede lan diğeri?
Hemen burada bir yerde. Biri şeyden sağdan sıkıyor. Dikkat et. Şu binada susturuculu biri var. O sıkıyor.
Güzel de vuruyor.
Şu an göremiyorum.
Lan tüh be. Evin içinden vurdu, evin içinden.
Nereden vurdu daha seni? Susturuculu sıkıyor harbiden ha. Geldi. Burada burada yanıyor yanıyor. Çok güzel. Abi bir kişi daha sıktı. Nereden sıktı o? Dur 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 dur.
Yakında o da galiba.
Şuraya cam basayım bir.
Mıydı?
Geliyor. Tahtaya sıkıyor şu an. Ay sıçayım. Lan cam bitmiş, cam bitmiş.
Bana gitmesin bak.
Lan burada iki kişi ölmüş. Ha temin vurduğum biri.
Evet. Tamam senin orası temiz de. Sana gelemeyiz kolay kolay. Boss şu binada. Buradan sıkıyorlardır o zaman.
O bana evin penceresinden sıktı.
Buradan sıkıyor değil mi? Ha yok şurada bak. Burada. Şuraya bak Emre.
O açıyı göremiyorum. Dur.
Gel buraya buradan bak. Sen vurursun onu.
Dur bakayım.
Ben şuradan
Lan bayağı da uzak mesafe. Vurdum. Ölmedi.
Tamam.
Ay sıçayım. Lan anasının gözü ya. Kafama nasıl denk getiriyorsun onu ya Winfield'ı.
Dur bana geliyor. Kaldıracağım seni hemen. Diğeri bana geliyor.
Tamam. Sola geçiyorum. Sağa geçiyorum. Sağa sola bir yere geçiyorum. Mermi yok ya. Öldü mü?
Yok bekle. Lan canı yok canı yok.
Lan bomba attı.
Dur al.
Öldü mü?
Ya ya canı yok. Vurursun onu.
Nerede? Nerede? Görmüyorum ki.
Hah kaldır beni. Ama vurur seni.
Abi bu oyunu vermeyelim. Gözünü seveyim bak. <laughs> Üçüncü adamı indiriyorum.
Ya canı yoktu. İpnenin vurdum ya.
Bende şey yok. Mermi şey yok. Can yok. Of, biri sıkıyor sıkıyor.
Bir
Hala sıkıyor. Kulağımı sıyırdı mermi. First kit ver Allah aşkına. Oraya çok açılmış. Şu taraftan biri sıktı.
gidecek biliyorum yine.
Bastım mı lan? Ana ne oldu? Sana bastım galiba abi. Canın full mü?
Yok. Ha, sağ ol.
Bana bassana.
Gel bas.
Bana bas. Sana nasıl yakaladı o seni?
Sağa tıklarsan yok.
Adamını kaldırabilir bak.
Şunu yak yakabiliyorsan.
Yakayım. Sıkıyor hala.
Hala.
Neredeydi lan o? Aha vuruldum ya. Allah kahretsin.
Gel basarım yine. Yak şunu. Gel şimdi. Yok mu can?
Lan yukarıdan sıkıyor. Sıkıyor. Şurada bir yerde.
Gel. Aşağı gelsin. Gel. Canın var mı? Basacağım.
Var, şey bas. Al bas. Ben şurayı kesiyorum.
Vurursan ben basıyorum.
Geliyor yukarıdan.
Gelirse ben patlatırım Romero'yu. Bir şey olmaz da. Çok şey vermeyelim.
Bak sen nasıl açıkta öldün anlamadım ki.
Yine yer değiştirdi o sessizce. Adamları mı kaldırmaya gitti acaba diyeceğim de iyi yaktık biz onları orada.
Yaktık mı onları, ben hatırlayamıyorum şu an, yanıp yanmadık yani.
Yaktık, yakmadık. Oh fuck. Şey ne triggerlanıyor? Sağda solda bir şeyler triggerlanıyor.
Evet. Benim orada bir şeyler triggerlanıyor ama ben aşağıdayım. Nasıl triggerlanıyor?
Bu adam nereden sıkıyor? Şunu görmem lazım. Ha gördüm.
Yukarıda pencerede.
Nerede? İşaret atsana abi. Atabiliyorsan. Üstümde biri geziniyor.
Lan. Oh shit. İyi acıttı bu.
Hadi.
Çok ayrıldık. Çok ayrıldık. Hata.
Abi bir kere vurdum onu, geliyorum. Sana doğru geliyorum da ölmedi. Siyah kapşonlu.
Ben geleceğim oraya.
Tam benim olduğum yerde. Sana doğru geliyorum.
Tamam ben de geldim.
Abi.
Dur. Bunlar zaten iki rakip. Adamların hepsi düştü büyük ihtimalle. Bunların. Nerede o adam? Yukarıda mı?
Şuradaydı bak, şuradaydı. Aynen üst kattaydı.
Yukarıda mı?
Bir kere vurdum, ölmedi. Bir daha geldi. Ay sıçayım.
Nerede?
Orada işaretlediğim yerde, köprüde.
Köprüde.
Evet.
Şuradan biri sıktı temin ha. Dur geliyor geliyor biri geliyor.
Şuradaydı bak. Şu köprüdeydi yani.
Dur.
Şurada. Yine gidiyor orada.
Duydum ben.
Vurdum. Bir daha vurdum. Koşuyor.
Arkamda biri var ya.
Gel lan, gelme. Bir dakika şunu vurayım.
Öldük. Aa, suya atladı o. Yok bir şey atladı.
Salak.
Ha iyi bari. Can basamıyorsun değil mi?
Yok ki.
Bunu atacak. Yandaki asansörden yukarı çık. Benim bu son el.
Ta sen açıkta mıydın lan?
Yani aslında alttayım da çok riskli bir yer.
O susturucu orada bak yine.
Buradaki gitmiştir herhalde ya.
Sen arkaya dikkat et. Susturuculu hala orada bak.
Taha'yı kaldırabilir.
Koş, koş kaldır beni be. Koş kaldır beni.
Sağ sağ binaya bak. Orada adam. Bak işte. Abi duyuyorum işte. Vurur seni. Öldün.
Vurdu mu lan?
Öldün. Öldün.
Ölmedim ölmedim. Kalk daha kaç. Ben sıkacağım ona. Sıkamayacağım, kaç.
Üstte
Gel gel.
<laughs>
Benle gel şu tabiyi kaldıralım.
Yakıyor şu an tabi. Bende can yok can.
bir yerden can bul.
Lan lan karşımda adam.
Ya oğlum. Taha'cım ya.
Sen
Taha'cım ya.
O adam uzaktaydı aslında. Ben aşağı düştüm.
Gelip kaldırayım mı?
seni gördü. Öldün.
Dur dur dur. Orada iki adam var.
Seni vuracak orada.
Ha, yaktılar beni.
Bak site'dan baktı gördü seni. Orada olduğunu biliyor. Ona göre.
Şu an yapacak pek bir şeyim yok.
Hı?
Ah be, kulağının yanından çıktı. Ulan kaç kere vuracağım amına koyayım ben seni ya.
Tamam kaçsın.
Üçüncü vuruşum ya. Taha'yı kaldırabilir miyim? Kaldıramam.
Tamam. Diğeri geliyor.
Adam geliyor solunda.
Tamam çıkartmaya zorladın onu. Sağa bak, sağa bak. Adam çıkacak oradan. Neyse.
Biliyorum da.
Kaldır o zaman madem söndürdün.
Ay sıçayım ya. Ulan o kadar çatıştık. Adamı var ya, belki abartmıyorum. 3 kez label'la vurdum şu siyahlı adamı ya.
Öyle, tamam.
3 kere vurdum ya.
Bence güzel oynadın hem de. Gene de iyiydi yani bayağı.
Evet, biraz gerildim. Ama aynen o, yani elimden geleni yaptığımı düşünüyorum şu an.
Orada durup birazcık daha bunları birbirlerine düşürseydik alırdık buraları da.
Evet ya, iki takımın yine biz arasında kaldık. 2'ye 1 vs hep iki takım atıyoruz biz.
Güzel abi.
Uf.
Yetsin ya bugün bayağı oynadık.
Evet başım ağrıdı benim de, bir kafa gitti. Hadi bakayım, yeter bu.